Hiç bu kadar geç bir saatte video çekmemiştim. Saat şu anda on. Bu saate koymamın sebebi sabahın köründe başlayan bir matkap sesi ve akşama kadar devam eden, hiç durmak bilmeyen bir inşaat sesi olması. Eğer bu aralar videolarda seslendirme kısımlarında kısık sesli konuştuğumu düşünüyorsanız eğer, canımın sıkkınlığından veya bir şeylerin içime sinmemesinden dolayı değil, gecenin bir yarısı çekmek veya sesi kaydetmek zorunda kalmam. Hiç susmuyorlar. Bir dakika bile susmuyorlar. Kulaklarım çınlıyor artık. Her neyse. Şöyle bir genel olarak bu zamana kadar koyduğum videolara bakıyorum da ünlüler hakkındaki dürüst düşüncelerim videosuna gelen yorumlar beni benden alıyor her zaman. Yani insanların sürekli olarak işte Allah senin belanı versin sen nasıl Ariana sevmezsin tarzındaki yorumları bir yana, bunun ikincisi gelecek mi diyenler de çok fazla. Şimdi daha hala nefret mesajları aldığım için, insanlar hala bu konuda bana öfkelerini kustukları için ikincisini hemen yapar mıyım bilmiyorum. Ama bugünkü videoda biraz ona benzer ama daha farklı bir şey yapacağım.
Same, same, but different. But still same.
O yüzden gelin başlayalım. Bu arada hala Instagram var. Yani yok değil, yok diyemem. Hikaye paylaşıyorum, gitmiyor. Instagram bile benim bir şey paylaşmama henüz tam olarak alışabilmiş değil galiba. Tarot son zamanlarda bizde daha çok belki popülaritesini kazanan bir şey olabilir. Bunu sadece Süslü Sözlük'te her hafta açılan birbirimize tarot bakalım mı kızlar başlığı yüzünden söylüyorum. Yoksa tarot her zaman ilgi çeken bir şeydi. Yanlış anlamayın, hemen alta döşemeyin yorumları. Ben de tabii her Türk gibi şu desteğe sahip bir insanım. O yüzden bugün ünlülerin tarot kartlarına bakacağım. Ama bildiğiniz gibi bir fal olmayacak bu. Biraz daha ilginç bir şey olacak. Çünkü bende bir kaynak var. Sürekli olarak kullandığım ama hiç kimseyle paylaşmadığım. Bu kaynağa göre herkesi, dünya üzerindeki herkesi temsil eden bir tarot kartı var. Ve bu tarot kartının özellikleri bizim kişiliğimizi, hayatta nelerle karşılaşacağımızı ve bu şeylerle karşılaştığımızda nasıl tepkiler vereceğimizi gösteriyor. Yani Kabala'nın Matrix'i bu. O yüzden ben de bugün ünlülerin tarot kartlarına bakacağım. Tam olarak neyi temsil ediyorlar, hangi kartlara sahipler diye ve ayrıca ilişkisi olanların ve daha önceden ilişkisi olmuş olanların arasındaki bu muhabbeti de bu kartlar üzerinden yorumlayıp üzerine bir de kart seçeceğim. Geleceklerinde ne olabileceğine dair. Kısacası goygoya hazırsanız gelin başlayalım. İlk olarak Shawn Mendes'ten bahsedeceğim. Shawn Mendes'in kartı değnek altılısı. Değnek altılısı ünlü bir insan için başa gelebilecek en güzel kart olsa gerek. Çünkü direkt olarak ünü anlatan bir kart. Kazançlar, başarılar, maddi gelir, insanlara kendini kanıtlama, şöhret, popülerite, ne ararsan bu kartın özelliği zaten. Shawn'ın kartı da tam olarak bu. Şaşırmamak lazım. Ayrıca bu listede başka birisinin daha kartı bu. Zaten ismini söyleyince de mantıklı diyeceksiniz. Shawn'ın hayatında bu karta göre büyük hedeflere ulaşma, kendini kanıtlama, insanların takdirini toplama, Birincilik elde etme gibi şeyler de olabilir bu. Yani işte en çok sayıya ben ulaştım, en çok şunu ben yaptım gibi ifadelerde ki birazdan göreceğimiz diğer ünlüde de bu çok fazla var. Böyle bir tarafı var. Emeklerinin karşılığını almayı sever ve bak ben ne başardım diye göstermeyi daha çok sever bu insanlar. Bu kartlara ve kaynağa göre Shawn'ın kötü gününde bu tür paylaşımları yapmaması var. Yani kendini içine kapatması, bir şeyler paylaşmaması, insanlara sırtını dönmesi, fazla bir kendinden bir şey paylaşmaması var. Tabii şimdi aranızda hayranları varsa gerçekten böyle bir yanı var mı siz söyleyin. Çünkü ben gerçekten bilmiyorum. Ama Shawn'ın biraz daha içine kapanabileceğini de düşünüyorum açıkçası. Çünkü öyle bir izlenim veriyor. Yalan yok. Şimdi bunları söylediğime göre Shawn'ın gelecekte başına neler gelebileceğine bir bakayım hemen. Değnek dokuzlusu. Shawn biraz yorgunluk çekebilir ileride. Yani işte çok yoruldum, biraz ara vereceğim deme gibi bir ihtimali olabilir. Yani bu hem sosyal medyadan da olabilir, hem yaptığı işlerden de olabilir. Yani sadece albüm olarak da düşünmüyorum ama yani insanlarla arasında ufak bir mesafe koyabilir önümüzdeki zamanlarda. Şimdi Shawn'a bakmışken tabii ki de Camila'dan da bahsetmek lazım. Camila'nın kartı dünyada gelebilecek en güzel kart olsa gerek. Kupa dokuzlusu. Kupa dokuzlusu bir şeyleri elde etme, başarma, mutlu olma, sonuca varma, bu tür güzellikleri ifade ediyor. Hem maddi hem manevi anlamda güzel şeyler kazanmak gibi bir anlamı var. Genellikle işte hayatından memnun olur bu tür insanlar, kazançlarından memnun olurlar, kendilerini ifade etmekten memnun olurlar. Duygusal doygunluk derler ya, işte tam olarak öyle bir nokta demek oluyor. Camila'nın kötü gününde ise bütün bu elde ettiklerine rağmen bir mutsuzluk yaşaması söz konusu. Yani her şeyim var, mutlu muyum değilim diyebilir. Böyle bir depresyona da girebilir kendisi. Şimdi de bir tane Camila için kart seçeceğim. İleride neler olabileceğine dair. Sonra da ikisinin ilişkisi hakkında bir kart seçeceğim ve bunun hakkında konuşacağım. Evet. Kupa onlusu ama ters. Kupa onlusunun ters çıkması aslında ilişkisiyle alakalı bazı sıkıntılar olabileceğini ima ediyor. Yani kendini biraz soyutlanmış hissedebilir ilişkisinden veya yaşadığı şeylerden. Belki de kötü bir döneme giriyor olabilir diyor bu da. Tabii ki de bilemiyoruz. Şimdi ikisinin ilişkisi hakkında bir tane kart çekeceğim. Bakalım ne demek oluyormuş bu. Bir tane kart çektim. Para dokuzlusu. Bu da aslında ikisinin birlikte ileride bazı işler yapabileceği anlamına da geliyor tekrar. Birlikte para kazanma, parasal konularda birbirleriyle iş yapma gibi şeyler gündeme gelebilir. Bakalım öyle bir şey gerçekleşecek mi? Şimdi Lana Del Rey'e gelelim. Çünkü Lana Del Rey'in kartı inanılmaz ilginç. Lana Del Rey'in kartı kupa ikilisi. Tam olarak ruh halini anlatıyor kızın. Arkadaşlıklar, evlilik, ilişki, pozitif hisler anlamına geliyor aslında bu kupa ikilisi. İnsanlar arasındaki derin bağlar, duygusal bağlar demek oluyor genellikle. Lana'nın döngüsünde genellikle aşk, ilişkiler, beklentiler, güzel hisler ve daha sonrasında yaşanabilecek bazı negatif durumlar olabilir. Lana genellikle iyi gününde insanlarla güzel ilişkiler kurup hayatına devam ediyordur ama kötü günlerinde de kendisini sevemeyeceği için sürekli olarak başkasına bağımlı hale gelebilir. Belki de yazdığı şarkıların temelinde bu vardır. Gel de inanma şimdi.
Lana Del Rey'in geleceği için bir tane kart seçeceğim şimdi. Bakalım kendisinin geleceğinde neler olabilirmiş. Hop. İnanmayacaksınız ama Lana'nın kartında aşıklar çıktı. Hiç şaşırmadım. Yani bu demek oluyor ki ileride Lana'nın hayatında yine böyle bir aşk muhabbeti veya aşk ile alakalı bir şeyler gündeme gelebilir. Şimdi gelelim Justin Bieber'a. Justin Bieber'ın kartı aslında Camila'nınkiyle birebir aynı. Kupa dokuzlusu, yani hedeflerine kavuşma, mutlu olma, doyum, mutluluk, maddi manevi her türlü şey onda da var. O yüzden düşününce insan ister istemez hak veriyor yani <laughs> adamın hayatına bakınca. Bu tür insanların genellikle kötü zamanlarında bir etrafındaki insanlara bir şeyleri çektirme gibi huyları da olabilir. Yani mutsuzluğunu, doyumsuzluğunu, can sıkıntısını etrafa çok daha fazla yansıtabilirler bu kişiler. Onu da daha demin eklememiştim. Şimdi eklemiş olayım. Justin Bieber'ın geleceği için de bir kart seçiyorum. Justin Bieber'ın gelecek kartı bir şeyden uzaklaşma. Müziği mi bırakacak acaba? Müziği bırakmaz canım. Neyi bırakacak acaba? Neyi bırakabilir? Hailey'i bırakmaz herhalde. Ama bir şeyi bırakacak, geride bırakacak yani, o kesin. Neyse göreceğiz bakalım neyi geride bırakıyor. Canını sıkan bir durumdan kurtulacak demek bu çünkü. Hailey'nin kartına bakalım şimdi de. Hailey'nin kartı kupa yedilisi. Kupa yedilisi o kadar pozitif görülen bir şey değil aslında. Yani birçok iyi şey varken kötüyü seçme gibi bir şanssızlığın var demek olabilir. Yani seçeneklerin var, hayatta karşına bir sürü şey çıkabilir, güzellikler seni bulabilir ama sen gidip kötüyü seçebilirsin. Tam olarak anlamı bu kartın. Vallahi bir şey demiyorum yani. Justin ile alakalı hiçbir şey söylemiyorum şu an burada. Kötü günlerinde seçimleriyle alakalı biraz daha dikkatli düşünüp ulan ben doğru mu yapıyorum acaba deyip bir şeylerden vazgeçme gibi ihtimali olabilir. Ve genellikle bu tür insanlar akıl sağlığına daha düşkün olur, meditasyona yönelir, bu konu hakkında daha fazla çabaları olur. İlişkileri için bir şeye bakalım şimdi de. Hop. İlişkilerinde bir seçenekleri olacak demek. Yani belki de maddi anlamda bir seçenekleri olacak. Çünkü ikisinin ya birlikte yapacağı bir şey, ikisinin önemli bir karar alması gerekecek ve bu karar hakkında biraz fikir ayrılıklarına da girebilirler belki de. Belki çocuk ile alakalıdır. Kim bilir? Şimdi gelelim Kylie Jenner'a. Kylie Jenner'ın da kartı Shawn Mendes'inkiyle birebir aynı, yani değnek altılısı. Ne demiştim değnek altılısı için? Ün, şöhret, para, bir şeyleri kazanma, en iyisini ben yaptım, en fazlasını ben kazandım gibi ifadeler. Tanıdık geliyor mu? Kylie'nin kötü günlerinde insanlarla bir şeyleri paylaşmaktan kaçındığını, Kylie genellikle yalnız kalmak istediği zaman bunu çok iyi başarıyor. Bunu kesinlikle gördük. Özellikle doğum zamanlarında kimse hamile olup olmadığını bile anlayamamıştı. Yani o yüzden hak veriyorum. Gel de inanma şimdi kartlara. Gel de inanma. Kylie'nin geleceğine bakıyorum hemen. Hah, Kylie'ye güzel bir gelecek çıktı. Kylie geleceğinde çok güzel bir şey planlayacak. Daha büyük bir projeyle çıkıp gelebilir yani.
Her şeyi düzgün bir biçimde planlayıp hedeflerine sonuna kadar gidecek, yani öyle bir durum da var. Farklı girişimlere de başlayabilir. Yani sadece makyaj değil de başka şeyler yapabilir. Belki modayla alakalı bir şey yapabilir. Veya her zamankinden farklı bir şey de yapabilir. Bu eğitim konusunda da geçerli. Belki daha önceden almadığı bir eğitimi bitirmek ya da farklı bir şekilde kendini belli etmek isteyebilir Kylie. Böyle bir şey görebiliriz kendisinden. Şimdi biraz da Travis'ten bahsedeyim ki aralarındaki o ilişki muhabbetine de bir şey çekeceğim ben. Çünkü ikisinin tekrar bir araya gelmiş olabileceği konuşuluyor tekrar. Travis'in kartı para beşlisi. Para beşlisi biraz negatif bir kart çünkü yoksunluğu ifade ediyor biraz. Yani büyük emekler koyuyorum, neden karşılığını alamıyorum gibi bir düşüncesi olabilir belki de Travis'in. Bu şekilde düşünüyor olabilir. Veya işte daha fazlasını elde etmek için her zamankinden daha fazla hırs ve çaba gösteriyor olabilir. Ee, belki de daha önceden böyle bir sıkıntıyla karşılaşmıştır ve tekrar aynı şeyi yaşamak istemiyordur ve hep aynı hataları yapıyor olabilir bu yüzden. Travis kötü zamanlarında daha mantıklı davranıyor gibi kartına göre. Çünkü e, hayatını biraz daha kontrol edip beklentilerini anlayıp daha önceden düştüğü hataları da fark ettiği için daha mantıklı kararlar alabilir. Böyle bir şey de var. Şimdi ilişkiler için bir kart seçiyorum. Hah! Yeni bir başlangıç yapabilirler. Bunun için önlerinde hiçbir engel yok. Yeni bir çocuk da yapabilirler. Bir de Emma Watson'a bakacağım. Emma Watson'ın kartı değnek dörtlüsü. Aslında çok güzel bir kart. Tam da Emma Watson anlatıyor aslında. Denge, harmoni, hayatıyla alakalı bir şeyleri tam olarak yerine oturtmuş olması. Örnek öğrenci diye bir tanım gördüm internette. Yani tam olarak Emma yani bu şekilde bakınca. <laughs> Her şeyi yoluna koyabilme gücü, bunun rahatlığı, biraz şükretme, eviyle alakalı daha mutlu hisler, bu tür şeyleri de ifade ediyor aslında. Kötü zamanlarında da bu tür hislerini insanlarla fazla paylaşmayıp kendini geri çekme mevzusu var ki bunu da görüyoruz zaten. Genellikle bu şekilde davranıyor Emma. Şimdi bakalım Emma'nın geleceğinde neler olabilir? Haydi kart, haydi kart. Evet, Emma'nın kartına bakınız. Bir insan bu kadar mı şanslı olur? Bu tam olarak istediğini yapabilmek demektir. Yani bir şey istiyorsan bunun için ortaya bir emek koyup bunu başarabilirsin. Her şey senin kontrolünde demektir. O yüzden Emma çok güzel bir şey yapabilir. Belki de yeni bir proje başlatacak. Kendisi başlatacak ve bunu çok güzel bir biçimde devamını getirerek bir yere vardırabilecek. Belki bir yönetmenlik koltuğuna oturabilir, prodüktörlük yapabilir, böyle bir şey duyabiliriz. Taylor Swift'in kartına geliyorum şimdi. Taylor Swift'te para dörtlüsü. Para dörtlüsü şimdi biraz iki taraflı bir kart. Hem işte para kazanç, elde ettiğin şeylerin kıymetini bilme gibi bir anlamı var. Hem de biraz bunlara fazlaca düşkün olup elimden alacaklar korkusu var. Şimdi Taylor Swift'in parasını elinden alacaklar diye bir korkusu olmayabilir ama kariyeriyle alakalı olarak hak ettiğim yere gelemeyeceğim korkusunu görüyoruz. Kötü günlerinde bu konuya biraz daha düşkün olup ne yapsam da bunu düzeltsem şeklinde düşüncelere girip insanları şaşırtan kararlar alabilirlermiş. Önceliklerini gözden geçirebilirlermiş. Taylor'ın kartı böyleymiş. Bilemiyorum artık. Taylor'ın kendi geleceğine bakıyorum şimdi. Şimdi Taylor'ın kendi geleceği için bir tane kart seçeceğim.
Değnek Prensi. Taylor'ın hayatında onun duygu durumunu değiştirecek ilginç bir haber gelmesi olası. Belki hamile kalacak, kim bilir. Kendisini çok daha farklı hissedeceği bir haber alabilir. Yani kötü bir haber değil, iyi bir haber. Güzel bir haber, değişiklik. Ayrıca doğurganlık mevzusunu da şuradan söylüyorum. Bu kartta üç tane piramit var ve bunlar da doğurganlık demek. O yüzden Taylor'ın hamile kalma gibi bir ihtimali olabilir mi? Göreceğiz. Aynı zamanda Joe'nunkine de baktım ki ilişkilerine de bakayım. Joe'nun kartı kupa sekizlisi. Kupa sekizlisi bir şeyleri bırakıp gitme, hayatında yön değiştirme gibi anlamlar içeren bir kart. İşine gelmeyen durumlardan uzaklaşmak da olabilir. Bu tür anlamları da var. Joe'nun kötü günlerinde değişim yapabilir miyim, hayatımı kontrol edebilir miyim gibi bir kaygı olabilir. Diğerleri kadar dışa dönük bir insan olmadığı için hayat hakkında fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Ama eğer siz kendisi hakkında bir şeyler biliyorsanız doğru mu değil mi en azından siz söyleyin. İkisinin geleceğine bakacağım şimdi. Bakalım ikisinin arasında neler olabilir. Taylor'ın kartı gelmek bilmiyordu. Tamam. Para şövalyesi. Bu ikisi birlikte bir hedef koyabilir kendilerine. Şunu yapacağız, bunu yapacağız şeklinde. Yani biraz parasal bir kazanç da olabilir veya birlikte bir şeyler yapıp başarma da olabilir. Bunu da göreceğiz. Bu kadar yeter. Kaynaklarım bana yeter diyor çünkü. <laughs> Siz neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Tarota inanıyor musunuz? Tarotla alakalı bir şeylere. Tarotun ifade ettiği şeyler daha kültürel kaynaklara dayanınca daha zevkli oluyor. Onu da fark ettim zamanla. Sadece bu ufak kitapçıktan çıkan anlamlar değil de genel olarak bir şeylere baktığınızda daha farklı şeyler görebiliyorsunuz. İnsanın biraz bakış açısını değiştiriyor açıkçası. Bir tane de kendime çekeyim ayol. Tılsım kraliçesi çıktı. Zengin olacağım. Neyse ben gideyim de pizza gelsin.